Yani. Ayıptır abi, ayıptır yani. Yazıktır, günahtır. Yazıktır. Yapmayın bunu. Bir tanesi çıkmış demiş ki çekiliş videolarını kaldırmış, bilmem ne yapmış. Kasım'dan beri 200 binlik çekiliş yapacağım, 300 binlik çekiliş yapacağım diye bas bas bağırıyor. Bu olay çıkınca bilmem kaç gündür YouTube'da duran videosunu kaldırmış. Diyor ki işte özel bilgilerim göründü, ondan kaldırdım bilmem ne. Biz diyor zaten Milli Piyango'dan izin alıp yapacaktık. Ya bunu yemen için dün doğman lazım ya. Abi bu yalanı yemen için dün doğmuş olman lazım. Ya mümkün değil. Bunu nasıl yer bir insan? Ve herkes yemiş abi. Adamın kitlesinden sen bilirsin abi falan diye yazmışlar. Ya bunu nasıl yiyebilir bir insan? Tamam şunu demiyorum. Abi tamam bu haberlere rağmen çekilişine devam et demiyorum ama ya böyle de bir açıklama yapma yani. Ha biz bunun yanlış olduğunu öğrendik. Çekilişimizi erteledik arkadaşlar. Usulünce yapmaya çalışacağız de. Tamam buna okeyim. Bunu okeyim bak. Vallahi bunu okeyim ya. Bunda hiçbir şey yok. Sonuçta evet şanslısın. Sen paçayı yırttın. Eyvallah. Ama en azından yani şey ama ya biz zaten biliyorduk. Biz de ya bırak abi Allah aşkına ya. Ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar olmaz ya. Ya bu kadar yani on binlerce, yüz binlerce insanın gözünün içine baka baka yalan söylenmez abi. Ayıptır ya. Bunu nasıl yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Ayıp, ayıp, ayıp yani ayıp. İnsan biraz utanır. Gece nasıl koyuyorsun kafanı yastığa arkadaş? İnanılmaz abi, anlamıyorum yani. Ben buna çok sinirlendim. Şeye zaten alışkınız. Ha bunlar zaten zengin, çıkarsın 10 milyon oturduğun yerden para kazanıyordu. Jahrein gebersin falan. Bunlara zaten alıştık. O bizim için normalleşti. O bizim için normalleşti abi. Birisi çıkıyor evde kına yakmış halay çekiyor. Geçen yıl her ay PlayStation çekilişi. Öbürü çıkmış biz zaten öyle yapmayacaktık bro diyor işte. Biz diyor zaten diyor. Biz zaten diyor Milli Piyango'yla yapacaktık. Ha yedik yedik. Ondan mı bütün videoları sildiriyorsun? Dün arattığımda ismini yazıyorum, çekiliş yazıyorum. 100 tane video düşüyordu önüme. Bir tane videosu kalmış. O da telif biraz zaman alıyor. Ondan mı sildiriyorsun? Ondan mı bütün kanallara mesaj attırdınız? Ondan mı Discord'daki çekiliş kanallarını kapattınız? Yapmayın gözünüzü seveyim ya. Ya bu yalana da inanan gerçekten. Keşke benim kitlem de böyle salak olsa. Keşke lan.